Fatoş! Neredesin? Fatoş! Ama nerede bu pasaklı be? Bir tane koyacağım şöyle. Fatoş!
Buyur Pembe abla.
Gel canım benim. Güzel kızım. Güzel kızım. Senden bir şey isteyeceğim ama bilmem yapabilir misin?
Kız ne demek yapar mısın Pembe abla?
He.
Hemen yaparım. Senin isteklerin başımın gözümün üstüne yeri vardır Pembe ablam benim.
Aa canım, ben de tam onu istiyordum.
Anam! Anam! Anam gözüm.
Sen bir de başım üstüne demiştin değil mi canım? Dur bakayım. Ben nerede sopamı? Ay sopamı buldum. Al anam, bu da başının üstüne ya. Al.
Anam! Karı manyaklaştı anam.
Bakayım. Güzel oldu mu? Ay kanıyor, ay kanıyor. Vallahi şırıl şırıl kanıyor, güzel oldu. Anam sen kan grubun neydi?
Ne vurursun? Bak, bak gözümü açamam.
Ay kızım, ben senden bir şey isteyeceğim dedim ya. Dayak yemeni isteyecektim. Sen de ben daha söylemeden hemen kabul edince ben de direktman girdim olaya tabii. Şimdi dur, ben bir de sana tokat atayım şöyle.
Aa, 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 ya kız ana ne yapıyorsun? Kız ana ne yapıyorsun kızcağıza? Ayıp ya. Ya kendi kızına fiske bile atmazsın. Ama bu el kızını döversin ya. İnanamıyorum ya.
Kim demiş fikse bile vurmam diye.
Aa! Aa gözüm!
Bak attım sola parkatı, gördün mü?
Gözüm! Aa gözüm ya kız ana ne yapıyorsun ya? Gözümü patlattı be.
Gerçekten kudurdum ha.
Aa, aa.
Vallahi.
Ay kolum! Aa, aa!
Çok güzel oldu. Güzel oldu.
Kız Fatoş. Ya ne oldu bu gacıya böyle ya?
Ay ne bileyim ben. Cinnet geçirir herhalde bu gacı.
Durun bakayım, dur bakayım, bakayım size. Olmadı.
Olmadı.
Bir şey eksik anam. Nerede makas? Ya gel bakayım, gel buraya şimdi. Ha.
Aa!
Ay!
Ay kesti! Ay kesti!
Ay!
Kesti Sultan!
Ay kız ana!
Kesti! Sultan kesti!
Ya kız ana ne yapıyorsun be?
Allah!
Ay kız ana yaparsın. Ay!
Şimdi, şimdi, şimdi oldu anam.
Aa! Aa!
Ha, şimdi, şimdi, şimdi.
Aa! Ay kız ana ne yapıyorsun böyle ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Ha, şimdi oldu. Ha. Gerçekten de tam istediğim gibi oldu. Yürüyün şimdi benle. Yürüyün, yürüyün, yürüyün.
Nereye kız, hastaneye mi?
Hüseyin yürüyün hastanesi kızım. Siz yürüyün, yürü.
Aa!
Ay canım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Nerede Şenay abla?
Ah buyurun efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Anam güzel karı orada oturuyor vallahi. Gel buraya. <clears throat> Canım ablacığım. Sen bana hani mahallede kartını vermiştin ya, hatırladın mı?
Hı hı.
Hani demiştin ki sizin dernekler gelsin onlara yardım edeceğim.
Evet.
Evet canım.
Bak bak bunlar bak bak. Koca dayağından illallah diyen Gacılar Derneği'ndendir ha. Garibanları gördün mü abla? Kocalarından nasıl dayak yemişler? Abu Ayşe, Abu Fatma. Çilekeş bunlar anam. Yardım istiyorlar abla, yardım.
Ah canikolarım, nasıl kıydılar size?
Ya ya hiç sorma, çok fena kıymışlara bak bak.
Kıydılar ablaya. Elleri kırılsın da bir daha bize vuramasınlar inşallah ya. Şu halimize bak.
Hem elleri hem ayakları kırılsın inşallah.
Anam ne beddua ediyorsunuz yani kocalarınıza değil mi ablacığım yani? Beyinizdir, sever de döver de değil mi ablacığım, zaman zaman olur.
Aa, olur mu öyle şey hiç canım? Baksanıza ne durumda zavallılar.
Sorma canım.
Ya.
Ah ah, size kıyan eller kırılsın inşallah.
Kırılsın.
İnşallah.
Madem öyle diyorsun öyle olsun artık, kırılsın. Yeter ki sen şu garibanların derneğine sipali ver anam. Yardım yap vallahi bak.
Yapacağım yapacağım.
İyi günler. Biz Trafik Canavarı Kurbanları Derneği'nden geliyoruz.
Ne o? Tanışıyor musunuz yoksa?
Biz mi?
Yok anam, nereden tanıyayım ben bunları? Vallahi tanımıyorum gerçekten.
Yok. Tanışmıyoruz.
Ya Şenay Hanım, bizim derneğimize acaba bir yardımda bulunabilir misiniz be? He?
Ya ne olur bir yardım et ablam. Bak ben ancak bu değneklerle yürürüm. Ha şu sandalyedeki abim bacaklarını hiç hissetmez be.
Benim de kazada yüzüm yandı.
Tamam tamam, anladım. Merak etmeyin, size yardım edeceğim. Size yardım etmek benim için insanlık borcu.
Tut şunu kız. Pardon anam, şey yapacağım şimdi ben. Abla, ha bak canım. Ha, gerçi benim üzerime vazife değil ama... biliyorsun son zamanlarda çok saklı dernekler vardır.
Ya.
Çok doğru söylüyorsunuz hanımefendi. Ortalık sahtekarlarla doldu.
Ha öyle şimdi abla. Ben diyorum ki... eğer beyefendi için de sakıncası yoksa... gerçekten trafik canavarı kurbanı olup olmadığını öğrenmek için test edelim diyorum ha. Ne dersin canım? Belki de sakat değildir değil mi canım?
Bilmem ki beyefendi ne der.
Eğer gerçekten sakatsa evet demesi lazım değil mi canım beyefendiciğim?
Evet.
Ha.
Test edelim tabii de. Nasıl test edeceksiniz?
Şimdi anam. A bak böyle. İşte böyle canım.
Vay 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 vay.
Acıdı mı canım?
Acımadı.
Ha. Hakikaten acımadı mı?
Acımadı çünkü hissetmiyor bacaklarım.
Ya biz demiştik bacakları hissetmez diye. Ya? Vurma vurma vurma.
Anam bunu da mı hissetmedin?
Hastayım ben.
Anam.
Hissetmiyorum.
Anam bak ağlıyor bu. Bakayım.
Mutluluk gözyaşları bunlar. Şenay Hanım bizim derneğe yardım edecek diye çok mutluyum. Trafik kurbanları kurtulacak diye çok mutluyum. Sağ olun Şenay Hanım.
Ağlamayın lütfen. Size yardım etmek benim boynumun borcu.
Tamam. Gerçekten de hissetmiyormuş anam.
İyi günler. Aa, iyi günler. Ha, iyi günler.
İyi günler hanımefendi. Biz orada bir köy var uzakta derneğinden geliriz.
Ah öyle mi? Derneğinizin faaliyetleri nedir? Tam anlayamadım da.
Köy okullarında okuyan çocuklar bunlar gibi önlüksüz, kitapsız kalmasınlar diye yardım topluyoruz.
Orada bir köy var uzakta.
O köy bizim köyümüzdür.
Gitmesek de kalmasak da o köy bizim köyümüzdür.
Tebrik ederim. Muhteşemsiniz. Gözlerimi yaşarttınız.
Beter. Allah senin belanı vermesin. Geldin şu mahallenin uyunu suyunu değiştirdin. Herkesi kendin gibi sahtekar yaptın. Mahalledeki herkes senin gibi üçkağıtçı oldu.
Hanımlar beyler. Şu anda 3 derneğe birden bağış yapmam mümkün değil. Lütfen bağış olarak istediğiniz tutarları yazılı olarak asistanıma verin.
Hı?
Ben UNESCO ve Avrupa Birliği Yardımlaşma Fonu'yla konuşup size döneceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abla. Tamam.
Arayacağım sizi.
Telefonunuzu bekleyeceğiz.
Canım benim. Aç.
Arayacağım sizi.
İyi günler. İyi günler ablacığım.
Bye bye.
Unutma abla.
İyi günler.
İyi günler. Bye bye.
Bye bye.
Demek ki sizler trafik kurbanlarısınız. Öyle mi?
Ne yapıyorsun Pembe abla?
Ha, sizi kamyon çarpmıştan beter.
Ya kadın duyacak ya. Pembe abla yapmayın ya.
Pembe bellediniz ha?
Çalgısız yaşayamaz ölüm.